Çarşı pazar geziyoruz. Bu hafta Adapazarı'ndayız. Mübarek Ramazan ayı geldi çattı. Esnaf satışlarının artmasını, müşteri ise Ramazanlıklarını ucuza almanın telaşında. Ucuza alma dönemi geçti dediğinizi duyar gibiyim. Esnaf tezgahında mal kalmasın, müşteri ise evde hazırladığı listesini eksiksiz tamamlama derdinde.
Haydi marul iki tane beş marul. Marul iki tane beş marul. Çek abi çek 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 lan.
Gördüğünüz üzere çarşı pazar kalabalık. Mübarek Ramazan ayında sofralarını şenlendirmek isteyen pazarcılar tezgahlarını süslerken vatandaşlar da listelerindeki eksikleri tamamlamaya gayret ediyor.
Değil, halkçı olan biziz, bu tarafa çek. Meşhur olduk meşhur. Pahalı satıyor pahalı. Havuç kabak iki buçuğa havuç kabak.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmail Kuşçu. kırk yıldan beri pazarcıyım.
Bu pazarda beklediğiniz ilgi var mı amca?
Şu anda ilgi yoktur. Nedeni gelince e, koronadan dolayı ilgi yok ve marketlere yönlendiriliyor. Bütün müşterilerimiz marketlere yönlendiriliyor ve pazarları kapatma şey pahasına şey yapıyorlar. Vatandaşı Mağdur ediyorlar. Pazarlarda şu anda şu satmış olduğumuz domates beş lira ve altı lira üzerinde gidiyor. Marketlerde yedi buçuk liradan aşağı yok. Salata. Salata şu günlerde düşüşte zaten. Düşüyor. Diğer fiyatlarda derseniz fiyatlar normal vaziyette sürüyor. Ha, yükselen mal var mı? Var. Şu anda fasulye ve domates yükseliyor. Diğerleri normal fiyatta seyrediyor. Marketler bunun iki katını satıyorlar. Ondan biz mağdur durumda kalıyoruz.
Peki bu yükseliş e, Ramazan dolayısıyla mı yoksa e, genel olarak?
Bu her zaman, her Ramazan'da bunu tüccarlar yapıyor. Ve yerinden kaynaklanıyor. Ve domates şu anda kıt geliyor. Seraların bitme zamanı ve ekim zamanı olduğu için domates yükselişe geçer. Bir de ihracat var. O yüzden şu anda domatesimiz normaldir yani. Her sene olur bu. Bu pazarımızda yine bu pazarımızda yine pazarlara geliyor müşterimiz ama diğer pazarlarda pazarlara sokmuyorlar müşteriyi. E, e şey mi neydi o? Onu sormadan içeri almıyorlar. Madem ki onu uyguluyorsunuz, uyguluyorlar. Marketlere bunları niye uygulamıyorlar? Biz bunlardan çok dertliyiz yani. Yengem Bey. Lerimiz açıktır zaten. Açık olduğu için teneffüs her zaman için uçup gider. Ama marketlerde teneffüs aynı yerde saydığı için ve mesafe yoktur. Hiçbir zaman için mesafe yoktur. Burada devamlı mesafe. Aramızdaki mesafe bir buçuk metre. Orada bir buçuk metre diye hiçbir şey yok. Yarım metre dahi yok. Çünkü biz de gidiyoruz marketlerde alışveriş yapıyoruz. Bizim pazarlarımız en sıhhatli pazarlardır. Onun için bunu bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Ufak esnaf olduğumuz için bizim önümüze geçmeye çalışıyorlar. Biz bu dertte şey yapıyoruz.
Ramazan'da e, satışlar nasıl peki? Fiyatlar?
Fiyatlar işte yükselişe geçiyor. Domates bilhassa yükselişe geçiyor. Şu anda görmüş olduğunuz bir tek domates yükselişte. Diğerleri hepsi normal vaziyette seyrediyor.
Ramazan öncesi bir artış var mı?
Yok. Yok, şu anda yok. Yalnız bir tek domates. O da kıt. Çünkü hem ihracat hem de bir de Türkiye'nin Türkiye'yi yetiştirmek mecburiyetinde. İhracata da yetiştirmek mecburiyetinde. O yüzden normal sayıyoruz.
Müşteri açısından ne?
Müşteri diyorum ya işte pazarlara sokmuyorlar müşterilere. Biz dış pazarlara gidiyoruz. Mesela Hendek, Akyazı gibi pazarlara gidiyoruz. Kapıları kapatıyorlar.
Her gelene soru soruyorlar. Yok onu getir, yok bunu getir. Bu müşteri resmen söylüyor adam. Kendi gözlerimizden gördük. Marketlere gidin diye. Yani bu hem belediyelerden şikayetçiyiz hem de şeylerden, memurlardan. Başka hiç diyeceğimiz bir şey yok.
Ben Aydın Güleç.
Kaç yıllık esnaflık yapıyorsunuz?
otuz beş sene oldu, otuz sene oldu efendim.
Ramazan öncesinde durumlar nasıl?
Ya ne diyeyim sana abicim, yani bir şey değişmiyor yani bu aralar. Eskiden Ramazan gelmeden önce bir ay önce hazırlık yapardık. Mesela pirinç yağardık, fasulye alırdık, mercimek, bulgur stoklardık şimdi. Şimdi alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Satamıyoruz çünkü yani.
Beklenilen ilgi yok.
Yani hem artı pazarlar kapanıyor, marketler açılıyor. Biz bir anlam veremiyoruz bu işe yani.
Nerede o eski Ramazanlar dediğimiz konu var.
Tabii tabii, nerede nerede?
Ve e, Ramazan zammı diye bir gerçek var.
Tabii abi.
Peki e, bu pazarda, hatta sizin tezgahınızda Ramazan zammı diye bir şey var mı?
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta indirim var. Bak iki yedi bir buçuğa indi. İki buçuk ikiye indi. Bir buçuktu, iki yedi bir buçuğa indi. İki buçuktu ikiye indi.
Beklenilen e, rağbet herhalde yok.
Yani o yüzden yani bir hani halkımız çıkamıyor, hani sıkıntı var. Çoğu pazarımız kapandı. Yani şu an biz hani malı devir daim yapmak istiyoruz. Devir daim böyle hani para gelsin diye abisi. Az kere razıyız. Hani dönelim yani dönelim yani. Şimdi eskiden ne yapardık? Hani araba alacağım mesela, şey alacağım, daire yapacağım. Öyle bir şey yok yani. Anca kendimizi geçindiriyoruz yani. Hani işlerimiz daha iyi olur. Herkes mutlu olsun. Herkes iyi olsun. Herkes, herkes iyi olsun. Benim işim tek iyi olmasın. Onun da işi iyi. Herkesin işi iyi olsun. Bizim gayemiz o yani. Allah için. Hani isteğimiz şu. İşlerimiz daha iyi olmasını istiyoruz ama şu hastalık bitsin, önümüzü görelim. Önümüzü göremiyoruz önümüzü. Mal alsam mal elimde kalıyor. Sat, satamıyorum. Kime? Bak tam pazarın iş zamanı, öğlenden akşam pazarı derler. Yok, kimse yok. Yani inşallah Ramazan, Ramazan girdim biraz daha olur. Öyle tahmin ediyoruz ama.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Emre, Emine.
Kaç yıldır esnaflık yapıyorsunuz?
Valla ben bayağıdır yapıyorum abla. İki sene ama normalde önceden yapıyordum da. Ben şimdi iki senedir yapıyorum zaten.
Ramazan öncesi pazarda e, beklediğiniz ilgi var mı?
Vallahi yok abla. Aa.
Millet marketlere yöneliyor.
Markete alışmış millet şimdi. O yüzden aa, yok yani ondan.
Nerede o eski Ramazanlar diyor musun?
Yani tabii.
Eski Ramazanları parayla
Arasan gene bulamazsın yani normalde. Ama şimdiki ı-ı.
Ramazan öncesinde Ramazan zammı denen bir şey var mı? Özellikle sizin tezgahınızda.
Yok. Aa.
Halde mal yüksek.
İndirim mi yaptınız yoksa normal fiyat?
Vallahi normal yani. Halde biz gene indirim yapıyoruz. Ama haldeciler böyle pek indirim yapmıyor bize. Yani aynı nasıl alıyorsun? Aynı biraz gene biz indirim yapıyor ki akşamüstü düşürüyor hani biraz daha esnaf alsın diye yani.
E, Yeyve Muharrem Budur. Üret, üretici, üretici çiftçilerden.
Kaç yıllık esnaf yap?
E, üreticiyiz yani. Kendi mahsulümüzü satıyoruz burada.
Kaç yıllık esnaf?
E, kırk yıllık. <laughs>
Ramazan öncesinde beklenen ilgi var mı?
Ramazan öncesinde beklediğimiz ilgi yok.
Beklediğiniz gibi ilgi var mı pazarda?
Yok şu an yani. Şu an yok. Bugün yok yani.
Peki sebebi ne sence?
Ee, sebebi ne? Yani piyasaların bozuk olması olmasından veyahut da koronavirüsten dolayı vatandaşlar fazla alışveriş yapmıyor. Bundan olabilir. Bundan olabilir yani.
Tezgahında fiyat artışı oldu mu?
Tezgahımda fiyat artışı yok. Tam tersine gitmeyince fiyat düşüşü oluyor yani.
Yani Ramazan öncesinde e, Ramazan zammı denen bir gerçek var mı? Samimi olayım. Sizin tezgahınızda
Şu an şu an bizde yok. Bak yirmi liraya sattığımız zeytini şu an on beş liraya satıyorum ben üretici olduğum için. Gitmiyor. Gitmediği için düşüş yapıyoruz yani. Yükselme yok bizde şu an.
fiyatların nasıl?
E, görüyorsun fiyatlar üzerinde işte. Fiyatlar e, geçen sene sattığımız aynı fiyatlar. Bu durumda.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Vedat Efe.
Ben yürüyen Musa.
Ramazan öncesinde pazarda beklediğiniz ilgi var mı?
Hiç ilgi yok. Bu sene geçen sene nazaran hiç ilgi yok. Fiyatlarımız pahalı. Gerçekten yüksek olduğu için bu sene ilgi yok.
Peki e, nerede o Ramazanlar dediğimiz Ramazan sizce bu sene aynı şekilde olur?
Evet. Olmaz. Olmaz. Çünkü gidiş geliş yok hastalıktan dolayı herhangi bir şey sıkıntılarımız var yani. O yüzden hastalıktan dolayı gidiş geliş olmayacağı için, Ramazanlarda iftar verilmeyeceği için bu sene durgun geçecek gibi gözüküyor.
Biraz
Bu nasıl geçecek? Bak fiyatlara çek. Fiyatları, fiyatları Allah aşkına.
Fiyatlar bende ucuz geliyor.
Aha, olsun. Bak fiyatlara bak. Bu vatandaş bu parayla nasıl alacak? Kaç para verecek? Alo.
He.
Yarım kilo biber alsa on lira.
Vatandaşın
Nasıl alacak? Bak fiyatlara. Deli para.
zam diye bir gerçek var.
var, var.
Lütfen birazcık samimi olalım.
Hı.
E, tezgahında Ramazan zammı var mı?
Ramazan zammı derken şu anda Antalya'dan kaynaklanıyor zamlar. Bizle alakası yok.
Yerinde altı buçuk, burada altı buçuk.
Fiyatlar gerçekten yüksek bu sene.
Vallahi billahi bak sabahleyin yemin ediyorum şu domates altı buçuk haldeydi.
Bu sene yüksek.
Burada altı buçuk lira.
İhracat olduğu söyleniyor.
Kimse inanmaz buna.
O yüzden zamlar biraz var yani. Etkileniyor.
Bu kaç para?
İhracattan dolayı.
Bu kaç para?
on beş.
Bak on beş lira biber. Bak on beş.
Geçen Ramazan'la bu Ramazan arasındaki fark var mı?
Geçen Ramazan'la geçen Ramazan'da bereket vardı vatandaşlarda. Yani alım gücü biraz daha fazlaydı. Bu sene daha az.
Öyle gözüküyor. Şu anlık. Beklentimiz inşallah bu pandemi bittiği zaman inşallah açılacak. Biterse. Heh, es, küçük esnaf bitiyor yani, öyle söyleyeyim.
on beş lira biber işte bak iki tane iki tane alıyorum. Daha ne anlatayım, anlatayım, ne anlatayım söyle.
Sence sadece pandeminin mi etkisi var fiyatlarda?
Yok be. Yok. Vatandaş bir şey yemiyor ki. Yüksek olduğu için her şey.
Alım gücü yok millet. Pandemiyle alakası yok, alım gücü yok. Her şey ateş pahası.
sekiz lira, on beş lira, altı buçuk lira kaç verecek? Hadi yarım yarım aldı. Gitti yirmi lira.
Pazara çıktığı zaman şu tezgahtan yarımşar kilo alsa gene elli bin lira bırak, elli milyon bırakması lazım. Vatandaşın alım gücü yok diyeyim ben size. O şekilde.
Gülüm her şey bitti. Vallahi billahi. Bak şuraya bak sen. Allah aşkına yedi lira, on lira, altı lira nasıl olacak? Ben yemeğe gidiyorum.
Bilir miyiz?
Necmettin.
Kaç yıllık esnafsın?
otuz otuz beş sene.
Ramazan öncesinde beklenilen ilgi var mı?
Normal pazardan daha düşük. Ramazan hareketi hiç yok. Normal pazarımızı bile yapamıyoruz işi satış olarak.
Nerede o eski Ramazanlar dediğin oluyor mu?
Her zaman. Özellikle beş altı senedir falan iyice e, bayağı inişte. Marketler bizi çok etkiliyor. Bayağı bir mağdur oluyoruz. E, daha ne diyebiliriz?
Peki e, Ramazan zammı senin tezgahına vurdu. Birazcık samimi olalım. Ramazan öncesinde zam yaptın mı tezgahına?
Aynı fiyat. Bizde hiçbir şey değişmez. Aynı fiyat. Aldığımız fiyat belli, sattığımız fiyat belli. Ramazan'ın öncesinde de aynıydı, şimdi de aynı. Bir farkı yok yani. Fiyatlar gayet uygun. E, mallarımız güzel. Halk niye pazarı tercih etmiyor onu anlamıyorum ben. Yani gayet pazarı gelsinler, görsünler, temiz, e, hijyenik ortam bayağı. E, artı e, açık hava, e, korona bulaşması da daha az. Yani bunları diyebilirim, başka bir şey yok.
Durgun. Şu anda da durgun. Şu anda da mutlu değiliz yani bu işlerden. Bu pandemiden dolayı gerçekten işler çok kırık. Ya tek bizim değil yani. Bütün pazar esnaf arkadaşların hepsinin işleri durgun yani. Şu an pazarı görüyorsunuz hani bomboş, insanlar yok. Ama şimdi sebebi pandemiden dolayı insanlar güvenip gelemiyor mesela.
Beklediğiniz ilgi yok.
Yok gerçekten bak görüyorsunuz tezgahta kimse yok, bomboş yani. Hiç öyle satışımız da yok yani. Hani geçen sene fiyatlar mesela yirmi kuruş otuz kuruş karla çalışıyoruz şu an.
Ramazan zammı yap.
Yok kesinlikle. Tam tersi düşürdük. Ama gene hiç rağbet yok yani. Hani istediğimiz şeyde değiliz yani şu an. Artık Allah büyük yani, ne yapacağız bilmiyoruz biz de.
Nerede o eski Ramazanlar diyor musun?
Oo, diyoruz zaten gerçekten. Arıyoruz ama maalesef yapacak bir şey yok. İnşallah bir an önce şu pandemi muhabbeti biter de biz de eski işlerimize döneriz. Eski mesela karımıza şeyimize döneriz inşallah. Tek temennimiz o yani.
Ben Ayhan Narin. Pazardayız. yirmi yıllık pazarcıyız.
Ramazan öncesinde beklenilen ilgi var mı?
Ramazan ilgisi yok. Hareket yok. Pazarlar sakin, sessiz. Zaten pandemi süreci biliyorsunuz. İki yıldır herkes şeyi tüketti hemen hemen. Sıfırı tüketti. Umut. Bekliyoruz.
Zam denen bir gerçek var. Ramazan öncesinde tezgahınızda zam yapıldı mı?
Zam olmadı da bizim şimdi soğanda sezon sonu olduğu için, mallar bittiği için fiyatlarda indirim var. Ha sebzede var. Domates, biber, patlıcan bunlarda göreceli bir fiyat artışı var ama patates, soğanda yok. Bizde fiyatlar sene boyu aynı kaldı.
Peki işler bugün nasıldı?
İşler bugün durgun. Diyorum ya bu pandemi sürecinde hani sınırda herkes azar azar yiyor, idareli yiyor. Böyle gidecek bakayım bir yere inşallah açılacak. Bekliyoruz.
Nerede o eski Ramazanlar diyor mu?
Bunu ben her zaman diyorum da olmuyor. Ben şimdi kendim mesela Ramazanlarda böyle çıkardık sağ sol akrabalara. İftarlara bir gittiğimiz zaman her evde bir gün bir gün durduk. Şimdi hangi eve gideceksin? Gidemezsin. Pandemi var, gidemeyiz. Maalesef yok.
Adım Ramazan Karaaslan. Pazarcıyız. Sürünüyoruz pazarlarda. Hani adalet istiyoruz. Sesimizi duyurmak istiyoruz. Pazarlar kapalı. Hafta, haftada iki gün, üç gün çalışıyorum ben. Geçinemiyoruz. Elemanım gelmedi bugün. Hani hafta sonu marketler açık. Adamlar hani marketlerde şov yapıyor. Biz izliyoruz. Pazarlar kapalı.
Ramazan öncesinde beklediğin ilgi var mı pazarda?
İlgi pazarda yok ya. Havalar soğuk. Hani halk markete alıştı artık. Marketler açık. O yüzden de ilgi yok. Pazarlar bomboş görüyorsunuz. Hani sosyal mesafede her şey var yani. Herkes maskesi ağzında. Kapatsana, kapat. Maskeler ağzında görüyorsunuz. Hani elimizden geldiği kadar virüse karşı tedbirlerimizi almışız. Maskesiz kimse çalışmıyor yani görüyorsunuz herkese maske var. Marketlerde yoğunluk da var. Hani gidiyorsunuz görüyorsunuz belki. Marketler hani on tane araba var bir dükkanın önünde. Ben Güneşler'de oturuyorum. Essen var Güneşler'de. Hani öyle bir rezillik olmaz yani. Hep yoğunluk var. İçeride kırk kişiden fazla var. Ufacık bir alanda. Virüs oradan yayılıyor. Pazarlardan yayılmıyor.
Peki e, Ramazan öncesinde tezgahında zam var mı?
Tezgahlarda şu an ben zam göremiyorum ya. Şu an fiyatlar uygun. Ha, tabii sebzede biraz var. Domatesde falan yükseklik var ama salata falan uygun. Hani havuç uygun, elma, meyveler de uygun. Meyveler de pahalı değil. Şu an düşüşte fiyatlar.
Merhabalar. Bugün e, pazarda fiyatlar nasıl?
Merhabalar. Uçuk. Uçuk, uçuk.
Ramazan öncesinde istediğini alabiliyor musun?
Maalesef.
Neler aldın?
Ne aldım? Taze soğan, maydanoz, Dereotu, elma, havuç.
Ne kadar tuttu alışverişiniz bunlar?
Vallahi bilmiyorum ama herhalde otuz lira tutmuştur.
Peki evdeki hesap çarşıya uydu mu?
Uyar, uymaz. Uymaz. Mutlaka fazla parayla gelmeniz lazım şeye, pazara. Yoksa yarı yolda kalırsınız. Alamadığınızda gidersiniz yani.
Ramazan alışverişini yaptın mı?
Yapamadık. Ramazan alışverişini yapamadık. Hiçbir yani birikim yapamadık. Yatırım yapamadık. Ramazanlık erzak alamadık. İşte aldığımız bunlar.
Neler var?
Domates var, biber var, salatalık var. Hepsi o.
Listenizdeki hepsini alabildiniz mi?
Yok yok yok. Nereye alacak? Para yetmiyor ki. Yetiremiyoruz.
Ne kadar tuttu bunlar?
Bunlar otuz beş, kırk beş, elli lira. dört lira poşet.
Evindeki hesap çarşıya uydu mu?
Uymuyor. Hiçbir zaman uymuyor. Allah sonumuzu yetsin. Allah olmayanların yardımcısı olsun.
Ramazan öncesi alışverişini yaptın mı?
Vallahi yapıyoruz işte. Marketlik yapıyoruz.
Peki ee, neler aldınız?
Neler aldık? Bugün bir şeyler aldık işte, sebze türü.
Ne kadar tuttu bunlar?
Vallahi bunlar elli liradan ne kadar kaldı bilmiyorum. Şu on lira mı ne kaldı? altmış lira.
Beklentinizi karşıladı mı Ramazan öncesi?
Hayır yok. Çok her şey, hayat çok pahalı. Her şey pahalı.
Evinizdeki hesap çarşıya uyuyor mu?
Uymuyor canım. Uymuyor yani. Alacak olsan iki yüz lira gidiyor yani her şeyini. Meyvanı, hani kahvaltılığını, her şeyini alsan çok, hayat şartları çok pahalı. Allah yardımcımız olsun, ne diyelim.
Benim ismim Sedat.
Kaç yıllık esnaf?
Ben hani on yaşımdan beri bu işleri yapıyorum. Tam şeyini sorarsanız on beş senem vardır yani. Şu an
Ramazan öncesi beklenilen ilgi var mı?
beklenen ilgi insanlar tarafından tabii ki var ama izin verilmiyor. Öyle söyleyeyim. Ee, H E S kod, pazara H E S kod uygulaması var. Pazar hani o, o şekilde alınıyor pazarlara şu anda. E şimdi yaşlısı var, herkeste H E S kod yok, telefondan anlayan var, anlamayan var. Bu şimdi günümüzde olan bir gerçek. Ondan dolayı önümüz bayağı bir kesiliyor. Hastalıktan dolayı öyle söyleyeyim. Şey çok doğru bir şey. H E S kod sorulması. Hastalığın önüne geçebilmek için olumlu bir şey ama tek taraflı yapılıyor. Marketlere neden H E S kod sorulmuyor? Biz de onu kendi kendimize sorguluyoruz. Şu an siz pazardasınız ya. Açık alan, geniş alan. Marketlerde gibi ufak, dar, küçük yer değil. Cumartesi pazar mesela bizim pazarlarımızı kapattılar. Tamam kapatalım. Çok doğru bir şey. Hastalık şu an elli bin hemen hemen dayandı. Dün mesela iki yüz yetmiş dokuz vatandaşımız vefat etmiş. Hastalıktan dolayı. Marketleri de kapatın öyleyse.
Ramazan öncesinde fiyatlar arttı mı?
Tabii bizi çok etkiledi. Fiyatlar zaten çok yüksek. Yani şu portakalın alışı dört bin iki yüz dört bin üç yüz lira. Biz beş liraya satıyoruz. Yani biz hani kendimizi çevirmeye çalışıyoruz öyle söyleyeyim. Fiyatlar e, bu pandemi girdiğinden beri halde yüksek.
Ramazan etkisi var mı peki?
Onun da etkisi olacak. Şu anda yok. Şu an standartında gidiyor ama onun da etkisi olacak. Kısa örneği ben çileği on liraya aldım. Siyah sepetler var. Bize dara düşmüyorlar. Yarım kilo geliyor. Bir tanesi bir buçuk lira tutuyor. on üç liraya satıyorum. Hani görünüre göre ben üç lira kârla satıyorum ama öyle olmuyor. Biz teraziden gidiyor bizim. Hani gramın peşine düşmüyoruz. Kilolarını tamamlıyoruz. Ana parayı alıyoruz. Ama üç lira kârımız değil. Markete gidin aynı çileğe bakın. Kaç para çilek? yirmi liraya satıyorlar. Portakal sekiz buçuk lira. En kısa örneği yani. İnsanların birçoğunun maddi durumu şu an elverişli değil zaten. Çalışanlar var, çalışmayanlar var, emekli insanlarımız var. Bir de sıkıntılar oluyor. Her şey pazarlara yöneliyor. Hani pazarlar bu ülkeye koronayı bulaştırmıyor ki, en kısa örneği.
Siz yaptınız mı?
Yapacağız. Ama daha erken. Önce para bulmamız lazım.
Listeniz ya da evdeki hesap çarşıya uydu mu?
<laughs> Uymadı, uymadı. Maale, maalesef uymadı.
Pazar, pazar pahalı mı?
Pahalı tabii ki ya. Pahalı. Her zaman pahalı zaten. Bugün değil. Ramazan geldi. Biraz daha şey oldu herhalde. Farklı olmuş.
Beklentini
Beklentinin üstünde. Üstünde. Beklentinin üstünde fiyatlar. Beklentinin üstünde. Ya tabii ki herkesin alabilmesi gerekli bir pazar olması lazım ama maalesef nedense biz fırsat mı kolluyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum. Hani böyle zamanlarda, Ramazan'da, bayramlarda daha da şey yapıyoruz. Her zamanki her aynı mal ama şeye geldin mi, tezgaha geldin mi değişiyor.
nerede o Ramazanlar diyor musunuz?
Hayır, elbette ki, elbette ki. O gönül rahatlığıyla böyle göğsünü gere gere alışveriş yaptığımız şeyler yok artık. İnsan hakikaten zevkle geliyorduk ya. Ben Ramazan alışverişi yapmak için köyden kalkıyordum. Arabamla hususi geliyordum. Şimdi çarşıya gelmek için kaçacak yer arıyorum. İşte ailem, torunum ama şey yapamıyorsun yani. O rahatlıkta alışveriş yapamıyoruz. Yok. İstediğini alamıyorsun. Sadece geziyoruz işte o kadar.
Uçuk uçuk. Uçmuş gitmiş de bizim haberimiz yok.
Ramazan öncesi alışverişler tamam mı?
Tamamlayacağız da.
Listenizde neler var? Neler aldınız?
Tamam, domates salatalık aldık. <laughs> Başka bir şey almadık.
Ne kadar tuttu?
Ay, hiç bilmiyorum vallahi. Geri verdiler para.
Beklentinizi karşıladı mı? Yani evinizdeki hesap çarşıya uyuyor mu?
Vallahi hiç uymuyor. Bir gün alıyoruz başka, bir gün alıyoruz başka. Değişik.
Fiyatlar uçuk.
Uçuk tabii.
Bunu millet herkes biliyor yani. Öyle uçuk. Yani herkes şöyle böyle değil mi? Uçuk yani. Millet yani zor zor oluyor yani.
Vallahi yüz elli iki yüz lirayla geliyoruz, çöpünü dolduramadan gidiyoruz gene.
Merhaba. Pazar nasıl teyze?
Pazar <laughs> pahalı.
Neler aldın?
Neler aldım? Aldım işte biraz bir şeyler, peynir.
Ne kadar tut? Ne kadar tuttu bunlar?
Vallahi iki yüz elli harcadım hemen hemen.
Beklentilerini karşılıyor mu pazar?
Beklentilerimizi karşılamıyor.
Evdeki hesap çarşıya uydu.
Uymuyor.
Ramazan öncesi alışverişler tamam.
Ramazan öncesi aldım işte. Aldım bir şeyler işte gene.
Bu haftaki bölümümüzde Adapazarı'ndaydık. Ozanlar pazar yerini gezerek esnaf ve vatandaşa Ramazan alışverişini sorduk. Vatandaş evdeki listeyi yani evdeki hesabı çarşıya uyduramadı. Esnaf ise nerede o eski Ramazanlar diyerek eski satışlarının hayalini kurdu. Çark Caddesi, Katlı Pazar, Semt Pazarı, kısacası şehrin her yerinde çarşı pazar gezmeye devam edeceğiz. Bir başka pazarda görüşmek üzere.